Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Anne.
Evet.
Ya yemekler çok kötü ya. Hiç beğenmedim. Niye böyle, sen eskiden daha güzel yapardın.
Çorba olmamış. Habire ekmek yedim vallahi.
Esra. O zaman iyisini kendin ye çocuğum, az ye de.
Anne sen niye somon yiyorsun, biz hepimiz çorba pilav yiyoruz?
Ben şeyim, patron. <laughs> Ben patronum.
Gerçekten çok kötü olmuş. Tuzu yok, tadı yok. Sen böyle yapmazdın.
Saçmalama be. Niye yemeyeceksen karnabahar ye. Saçın da girdi onun içine.
Karnabahar da sevmiyorum. O da güzel olmamış. Hiçbiri güzel olmamış.
Zıkkım ye. Ye, ye, niye o zaman yiyorsun? Al. Yiğit sana vereceğim.
<laughs>
Ne gülüyorsun? Hadi.